Kulübe hoş geldin. Bahçeşehir Üniversitesi'nin öğrenci kulüpleri benzersiz deneyimler için seni bekliyor. Su altının merak uyandıran güzellikteki zenginliklerini keşfet, özgürce dans et, kendini müziğin akışına bırak, dalgaları aş, rüzgara karşı koy, gittiğin yerin önemi olmayan yolculuklara çık, rengarenk mücadelelere katıl ve touchdown! Projelerinle fark yarat, yeni kariyer fırsatlarıyla geleceğini yaz. Hatta fikirlerinle dünyanın geleceğini sen yaz. Bambaşka dünyaların kapılarını aç, kültür ve sanatın tüm renkleriyle bir arada ol. Dünyayı değiştirecek bir fikrin varsa girişimin için en doğru yer yine burası. İlgi alanı ne olursa olsun Bahçeşehir Üniversitesi Öğrenci Kulüplerinde senin için bir kulüp mutlaka var. Eğer milli bir sporcuysan da burs avantajları tam sana göre. Bahçeşehir Üniversitesi, İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesi.